Aldı. Bileziğini aldı.
Gördüm gördüm. Trendyol yayın açtım. Kaydı. Trendyol RumenRadev Express.
Ban yemezler ama kanka. En azından atları çıkar.
İfşalamış oluruz.
Yani atları bir kere çıktı mı zaten milletin hafızasına kazınır. Bak başında bekliyor kanka. Çek çek. Başında beklerken de çek.
Hangisinin üstünde şu an?
O Venüs'ün üstünde şu an. Venüs'teler. Bak. Trendyol da bekliyor. O da bekliyor. Bak. Slota dalmıyor bak.
RumenRadev.
Bak başında bekliyor şu an. Kalktı.
Özellikle bak hop rüzgar takımı gitti.
Ölümcül rüzgar takım aldılar.
Tamamdır.
Al.